Selamun aleyküm. Öldüm sandın değil mi? Gel destek buraya öyle bir şey yapamazsın ya, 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 ya. gel gel. stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Bolaştım, sivil... çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok kes o dili Sen anlamasın sokakların dili Artıklarından çıkmış biri dili. Hatır artık yok kes o dili. Sen anlamasın sokakların dili Keskin balta bize tılsın Senin korktuğun şey benim hırsım Son şeyim vardı o da kızdım Çok iğrenç benim kısmım bro Evet kızdım kafa siktin sesi kıstım Ama sorun yok sadece Hadi yeğenim seni katlar Sokaktan ilhamı al CD bas paraya aktar İki deri var maske yüzü saklar Psikopatım diyorsun sade boş bu laflar El oğlu ormanımda avlanma Orada burada beni arama Masaka şimdi tam arkanda Gelen gidene aldanma Cehennem bura Almanya Güneş altı değil Allanya Burası serin bandara Artıklarımdan çıkmış biri Geldiğim yer cehennem Bilir. Sen anlamasın çıkmış gibi <laughs> yol sen verelim seni bir elden ele kusul al çekmesmele adam mı seni kertenkele sen kör bıçak ben testere köpeği bıraktım çekeleme savruluyor. Seni...